Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tam da kendimi görmekten yorulmuşken sırları döküldü bir bir. Öfkesi var aynaların, ruhumun çöplüğünden sen diye çıkardıklarım şimdi yırtık bir kefen. Soy beni diye bağırıyorlar, ceplerimde cetveller, hatıralar, iletkenler. Köse biçe bir şarkı tutturdum ki tamburu yokuştan. Kalmadı bitti bak meyler, yine fırlanıyor bu detaylar. Gire çıka yaralar kuruttum ama kamburum doğuştan, ama kamburum doğuştan, ama kamburum inanma istersen. Dönüyorum ah dönüyorum, dönme dolabımda idareten. Açıları, keçileri kaçıra kaçıra bir hoş oldum. Sapıyorum da sapı kimin bu, asılı kesili meydanların. Kaçacağım deliğime bir harala girer bulunca.
Ömer, Eda Hanım gelmeyecek mi acaba?
Gelecek, gelecek.
Ha.
Ne haber kızlar? Merhaba. Birine mi baktınız beyefendi?
Ah, şaşırdım sizi görünce. Ee, e, size bakıyordum.
Ben de göremedim sizi.
Ceplerimde cetveller, hatıralar,
Son anda buldum.
Ne kadar güzel olmuşsunuz.
iletkenler. Kese bir şarkı tutturdum ki tamburu yokuştan.
Sağ olun. Size de ceket çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Kalmadı bitti bak meyler, yine fır dönüyor bu detaylar. Gire çıka yaraları kuruttum ama kamburum doğuştan, ama kamburum doğuştan, ama kamburum inanma istersen. Dönüyorum ah dönüyorum, dönme dolabımda idareten. Açıları, keçileri kaçıra kaçıra bir hoş oldum.
Selam gençler. Ne haber?
Sapıyorum da sapı kimin bu, asılı
Ne haber Seda?
Hoş geldin.
kesili meydanların.
İyiyim, sen öyle.
Merhaba.
Kaçacağım deliğime bir harala girer bulunca. Dönüyorum ah dönüyorum, dönme dolabımda idareten.
Ee, kimse bir şey içmiyor mu? Ben bir şeyler alacağım. Seda.
Açıları, keçileri kaçıra kaçıra bir hoş oldum.
Aa, çok sağ ol. Ee, şimdilik istemiyorum. Belki sonra.
Sapıyorum da sapı kimin bu, asılı kesili meydanların.
İyiyiz biz birader. Eyvallah.
Kaçacağım deliğime bir harala girer bulunca.
Bak senden çok rica ediyorum. Bugün bari bir terslik çıkarma.
Ben mi tatsızlık çıkartmayayım?
Evet.
Ya bu kadar adamın ortasında gelmiş sana soruyor içki içebilir miyiz, bilmem ne yapabilir. Ben mi çıkarıyorum şimdi tatsızlığı? Bana gıcıklık olsun diye değil mi sadece bu yani?
Ya ne alakası var ya? Ben yanındayım diye bana sordu. Yoksa ortaya yani hani ortaya sordu. Ben yanındayım diye sanki bana sormuş gibi oldu.
Kavga mı edelim istiyorsun Seda?
Etmeyelim istiyorum. Etmeyelim Furkan.
İyi tamam etmeyelim.
Ceplerimde cetveller, hatıralar, iletkenler. Köşe düşe bir şarkı tutturdum ki tam yokuştan.
Reho?
Kalmadı bitti bak neyler, yine fır dönüyor bu detaylar.
Orada işte.
Gire çıka yaraları kuruttum ama kamburum doğuştan.
Kim ya? Feridun. Aa!
Ama kamburum doğuştan.
Ne haber ya?
Aa, Fahriye. Reyhan. Ya prenses, ben de tam seni düşünüyordum ya.
Ay inanmıyorum. Ay Reho inanmıyorum. Ben de tam seni düşünüyordum ya. Seni. Ya bir paraya falan ihtiyacın olur mu diye düşündüm yine. Annen mi ameliyata girecek? Yok, anneannesi miydi? Anneannen ameliyata girecekti değil mi? Onun için lazım olur hani.
Ya Fahriye, ne oldu bir bilsen var ya.
Neler oldu?
Maalesef anneannemi kaybettim. Ben de yurt dışındaydım, yeni geldim. İnan zor atlattım. Z- Zaten e, yarın seni arayacaktım ben. Arayacaktım vallahi.
Reho. Hı. Ben seni öldürürüm ya. Bana bak, sen benim elimde kalırsın. Dolandırıcı mısın sen? Nesin, sahtekar mısın?
Sakin ol.
Öldürürüm seni, dolandırıcı mısın sen?
Fahriye, sakin ol.
Elimde kal.
Fahriye!
Açıları, keçileri, kaçıra kaçıra bir hoş oldum.
Dur Fahriye, sakin ol ya. Sakin ol. Konuşarak hallolabilir. Dur sen bana bırak onu. Pis sahtekar! Dolandırıcı seni! Sen nasıl benim hatıralarımı tarumar edersin be? Polis yürü, seni polise götür.
Ee, yeter be! Ne yapıyorsun sen? Güvenlik yok mu ya? Güvenlik.
Ayağını ziyan ederim biliyorsun değil mi birader? Hakim ol. Seni harcarım bak ha. Seni bak harcarım bak. Öldürürüm lan ben bunu.
Allah Allah.
Öldürürüm lan ben bunu.
Abi bir sakin ol.
Al bunu dışarı. Al bunu dışarı.
Sakin ol. Tamam. Problem. Tamam tamam sakin. Gel canım.
Yürü kekeç ağızlı.
Sus. Konuşma oradan hala.
Elimde kalırsın ha!
Şarkı tutturdum ki tamburu yokuştan.
İyi misin sen? Tamam yok bir şey. Tamam kusura bakmayın. Tamam hadi hadi. Hadi ya hadi.
Dönüyor bu detaylar. Gire çıka yaraları kuruttum ama kamburum doğuştan.
Bıraksan parçalarım ben onu aslında.
Bakayım parçalarsın.
Ama kamburum doğuştan. Ama kamburum inanma istersen. Dönüyorum ah dönüyorum. Dönme dolabımda idareten. Açıları, keçileri kaçıra kaçıra bir hoş oldum. Sapıyorum da sapı kimin bu asılı kesili meydanların. Kaçacağım delime bir harala göre bulunca. Sapıyorum da sapı kimin bu asılı kesili meydanların. Kaçacağım delime bir harala göre bulunca. Teşekkür ederiz.